Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı, içen bilir.
Hangisinden ısıtayım? Furkan yine dondurmayı damlatmışsın buralara ya.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam, her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
sıfır iki yüz on iki dört yüz on altı iki dört yüz on altı.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Kendini yorma Musti. Gençlerin hiti Fusti, Fusti.
Yorumlara yazın kaç tane bildiniz, kaç tane bilemediniz.
Gürbüz'ten bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır keksan. Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Aa, kek değil kekstra.
Eyvallah. Doors Update.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu. Aa, kek değil kekstra.
Var mı yok mu üstümde? Ama glitch bu, glitch. Glitch bu.
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda
Oyunda en
sahada, kenarda, kanter içinde, antrenmanda, sevincinde, isyanında, İki de belki göbek attığında, en inatçı kirlerinde, pırıl pırıl temizlikte, dolmalarla, mantılarla, sırta da koyulan havlularla.
Geçtiğinde ben de size hemen
Kazansak da kaybetsek de bizdeki destek hep destek.
Yerinizi alın. Benden söylemesi. Geldim.
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun beni?
Ay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İnci var. Tarladan al ek geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan buraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
Ee, işine gelirse amcam.
Ganere herif. Sanki bu basın tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle. Kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Hiçbir zaman oyunda bilemiyorum. Bazı bir bilmiyorum. Şimdi bir şey oynuyorum çünkü bana çıkmadı. Bugüne kadar insan bir kere çıkar ya. yüz sekiz kere öldüm bu oyunda. Sadece kendi söylüyorum.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Defalarca kendime çıktı bu. Hidrastis hidrasyon diyor. Ve hidrasyon öldüm diyor sanırım.
Hacı'nın şalgamı içen bilir.
Öyle bir şey. Allah Allah. Bu, bunu muhtemelen çoğu kişi aa bu neydi falan der başta ama sonradan hatırlayabilir ama bu bildiğiniz sayılmaz.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz.
Bu eğer aa bu neydi dediyseniz yandınız şimdiden. Dua ediniz dua edin.
Hacı'nın şalgamı içen bilir.
Bence bu evet. Aa, güncellemenin şeyleri de var. Güncelleme yaratıkları da var. Tamam. Buraları bilmeyen eminim çok olur. Daha önce benim videolarımda çok kez ismini söyledim bu yaratıkların ama.